Bugün sizlerle yenilebilen Lego filmini izleyeceğiz. Yani benim için çok keyifli bir film olacak. Sizin için de umarım öyle olur. O zaman çok uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar İngilizcesi olanlar da yorum yazsın yani. Anlamıyorum. Saatten yani Lego'dan saat yapmışlar. O kadar güzel bir şey. Bir de ördek çıkıyor saat başı. Ekmek Lego'dan. <laughs> Fırında Lego'dan olsaydı çok iyiydi yani. Neyse bu da iyi. Abi ekmek şeyin yok mu? Ekmek aleti yani ekmek tutuyorlar ya o aletten işte. Beyazlar var, yeşiller var. İyi bu arada yani güzel yapmışlar filmi. Limon da sık ondan sonra bence. Salata nerede? Bunun salatası nerede? Salatayı katmadı. Bir salatası olsun bir şey olmaz. Salatalıksız yani. Kivi. Ama iyiydi az önceki şey. Kivininki de gerçekçi bayağı. Niye bir dilim kestin kardeşim? Dilim kesecekse niye yani harcıyorsun? Ne yiyor? Kahvelere böyle mi katılıyordu? Herhalde. Ne yiyor? Bizim ateşlerimiz böyledir ki. Kırmızıyla turuncu değil mi bizim ateşlerimiz? Neyse bu ne? Ne ki bu? Bunu bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Böyle turunculaşmaya başladı, pembeleş. Ne lan bu? Soğan mı? Tereyağı desem erirdi. Soğan falan diyeceğim de soğan da o kadar kararmıyor. Garip bir yemek. Buraya döktü. Anlamadım gerçekten. Abi Lego hiç erimez ki yani, şu olmaz ki. Ezilmez ki. Garipmiş harbiden. He, çay için. Su bile Lego'dan. O kadar gerçekçi yapmışlar yani. O sarılar nereden geldi? Bayağı iyi bu arada. Bayağı iyi yapmışlar. Arkadaşlar dediğim gibi şey, yine çok konuşmayacağım. Yani konuşmamaya çalışacağım ama az konuşacağım. Ekmek yanmış abi ya, ne yaptın? Yok artık. Ekmek kediye mi dönüyor, ne yapıyor? Marjam yani reçel.
Bayağı iyi. Bayağı iyi bu arada film. Reçelden Lego yapıyorlar. Gerçekten iyi. Bayağı iyi yani. Yemek yerine gerçek hayatta Lego olsa acaba ne yapardık gerçekten? Salatasını yiyor. Ama onun üstünde kabuğu vardı. Neyse. Marulundan yedi. Ama limonsuz gitmez, tuzsuz da gitmez. Portakalını da yiyor. Bayağı iyi bu arada. Canım çekti. Şaka şaka. Kahvesini de içti. Güzel. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Biraz kısa oldu ama yine güzel oldu. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atarsanız hem sevinirim hem de daha çok video gelir. Hadi o zaman çok uzatmadan videoyu kapatalım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay.